Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Video geri olabilir ama bana ne. Laf uzatmadan arkadaşlar Skyblock'a geçelim. Arkadaşlar en son burada kalmışız. Yani bu kadar. Arkadaşlar ben şuradakilerine da ay, düşüyordum. Şimdi biz ne yapacağız biliyorsunuz mu? Arkadaşlar. Arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Ay. Abi düşeceğim eminim. İyi güzel. Nefes al. Helal. Nefes al. Arkadaşlar bir bekleyin. Durun. Arkadaşlar geri geldim. Nefes al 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 al. Ay. 2 saatte çıkıyor bu ne ya? Hadi hadi. Bacım. Hadi. Oh. Aşağı doğru. Ha, tamam. Şimdi geldim. Şimdi toprakları alacağız. Lan. Heh. Ana bu arada bizim doğal toprağımız yok. Ama orada var. Evet geldim. Şimdi biz ne yapacağız? Taş. Bir daha söylemeyeyim çünkü söyleyemiyorum. Oradan oraya gideceğiz zamanı gelince. Şimdi ben birazcık taş kazacağım. Birazcık. Da buraya su desek. Nereye koydum ha? Dur.
Oldu galiba. Oldu oldu. Şimdi şuraya suyu, şuraya lavı. Ay. Yeter lan. Arkadaşlar geldim. Her şey olabilir. Yani. O zaman şöyle yapacağız. Yani dur. Böyle. Çünkü başka türlü yolu yok. Dur lan. He. Şimdi buraya lavı koyuyoruz. Dur. Buraya suyu koyuyoruz. Buraya lavı koyuyoruz. Evet oldu. Bu kadar yeter ya bence. 16. 16 hatta yeter de artar bile. Gene de birazcık da olsa alanımızı genişletelim. Şu blok <gasps> düşüyor muyum? Bir saniye, ben nasıl düşmedim? Ucunda duruyormuşum. Öyle bir ucunda duruyormuşum ki. Dur. Buraya böyle. Abi olmayacak ya. Ben öbürkü türlü yolu düşünmüştüm de. Ama olabilirdi. Şimdi.
Nasıl yapacaktık? Üf. Arkadaşlar bir bekleyin, ben deneyeceğim. Arkadaşlar ben bunu yaptım da daha da taş lazımmış. Onu öğrendim. Hayır. Oh. Hayır. Ah. Ya yeter ya, Allah Allah. Şu tarafları da şunları da bir yerleştireyim. Şunu da. Şunu al. Tamamdır. Artık daha taş demeyeyim. Çünkü diyemem. Oh. Ne yapalım biliyor musunuz mu? Bizim crafting table'ımız var. Alan genişletelim. Alan. Şuraya da bir tane ağacımız vardı, onu da ekeriz. Ya bir blok yerine gel ya. Gidiyor ya ben o... Ay. Şimdi şuraya yapayım. Güzel.
Şunu da bir atayım. Bunu al. Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Bu büyüsün. Bunu da buradan çıkarız. <gasps> Düşüyordum. Olsun. Oraya gidelim. İlk önce ondan sonra öbür tarafa gideriz. Sandığı al. Bunu da al. Heh. Şimdi ben birazcık da şey kazacağım. Bir bekleyin siz. Toplam 18 tane yaptım. Bunları buna çevireceğim. Bana daha çok alan lazım çünkü. Arkadaşlar her alan için her düşmeme şeyi. Ben bunları böyle yerleştireyim. <gasps> Hayır. Bir bekle. Hayır. Hayır dermişim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şunları da yerleştireceğim. Ondan sonra kapatacağım. Oy, artık öğrenmiş olduk. Bunları böyle böyle hata yapmamamız için. Bir tane daha mı ağaç çeksem? Hadi bir tane de şuraya koyalım. Of. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Yani bu kadar da güzel miydi? Lütfen like atın. Güzelse hiçbir şey. Yani bana ne. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay.